Sene bin dokuz yüz altmış yılında Hebib Dayı diye bir vatandaşımız bizim köyden kelpi ameliyat etmiş köpeğe yani. Köpeğin bir adı da kelptir.
Yani şonu ameliyat etmiş.
Doğum yapamamış, ameliyat etmiş. Yavruları kurtarmış. Karnını dikmiş. Geri hayvan ölmüş. Yavrular kalmış. Köy odasına gelmiş. Komşular demiş başıma bir hal geldi. Kelpi ameliyat ettim ama demiş. Yavruları kurtardım. Anası öldü, ben ne yapacağım, evde süt de yok demiş.
Kelpiyi köpeğe derler.
Ha, kelpin bir adı köpek. Şimdi Aşık Musa da bizim kenarda bu olayı izlemiş, not almış, eve gelmiş, yazmaya başlamış. Sene bin dokuz yüz altmışta. Adamın adı da Hebib Dayı da Hebili derlerdi lakabına. Bakalım ne demiş.
Doktor bile çıkmış bak ta altmış senesinde.
<laughs>
Dinen ağlarda şuna Hebib'in işini, ne dedin de yırttın kelpin döşünü, açtın mı ağzını bilmen yaşını, şu köye bin eser koydun Hebibim. Bak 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 işi biliyor.
Oo, götürüyorum onu.
Açtın mı ağzını da
Bizim köfte yiyor.
sorman yaşını,
Bizim köfte gitti.
şu köye bin eser koydun Hebibim. Bizim mangallardan da yararlanıyor.
Vallahi bizim mangal gitti. <laughs>
Sene bin dokuz yüz altmışa doldun. Hebib'in başına da bak neler geldi. Okuyup yazmadan sersabi buldum. Şu köye bin eser koydun Hebibim. Oy. Okuyup yazmadan sersabi buldum. Şu köye bin eser koydun Hebibim.
Aslına sorarsan.
Tabip ne diye sorarsan bir adı doktor. Bizim memlekette böyle bir eser yoktur. Sancısı olan varsa Hebib'e baktır. Şu köye bin eser koydun Hebib'i. Sancısı olan varsa Hebib'e baktır. Şu köye bin eser koydun Hebib'i. Hadiseyden odanalarda söylersin. Sanki bu sözüne gönül alersin. Ben garip Musa'dan neler dinlersin. Sözümde bir hata var mı Habibi?
Şunu aç da yesin bari lan.
Bizim mangalda bu arada gitti.
Yetti yetti.
Olacak o kadar. Herkes nasibini alır demiş.
Şey yap şey yap aç. Açtır onu açtır.
Onu da nasibini verip de yesin.